Kripto Krallığı kanalından herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir, bunları anlamaya çalışacağız. 37.000 dolarlardayken aslında momentum uyumsuzluğunun onaylandığından bahsetmiştim ve Bitcoin'de şu anda 35.000 dolarlarda seyrettiğimizi görebiliyoruz. Peki burada uyumsuzluklar çalıştı, hedeflerine geldi mi? Burada hangi seviyeler önemli? Bu videoda bunlardan bahsetmeye çalışacağız. Dilerseniz hemen videoya başlayalım. Öncelikle arkadaşlar Bitcoin'de aslında baktığımız zaman üçlü uyumsuzluğun ardından geri çekilme gayet doğal bir şekilde gerçekleşti. 35.000 dolar seviyesinden desteğimizi aldık. Peki bizim için önemli olan seviye neydi? Trend için önemli olan seviye hatta 34.400 dolar seviyelerinde devam ediyor. Yani bunun altında gün kapanışları geldiği anda Bitcoin'de daha farklı evreleri konuşabiliriz arkadaşlar. Yani şu anda gelen düzeltmelerin daha doğal olduğunu söyleyebiliriz. Fakat burada 34.400'ün kaybediliyor olması sıkıntılı bir süreç anlamına gelecektir. Bu yüzden burayı takip ediyorum. Buranın önemli olduğunu düşünüyorum ve hatta VPVR açısından da bu bölgenin altının arkadaşlar boşluk olduğunu görüyoruz. Yani Bitcoin bu bölgeyi kolay kazandı ve kolay da kaybedebilir anlamına geliyor bu şekilde. Bu yüzden 34.400'ün altı boşluk bir şekilde 30.000 dolarları bizlere gösteriyor. Bu bölgeye dikkat edeceğiz. Önemli bir destek olduğunu tekrardan hatırlatmak istiyorum Bitcoin açısından. Onun haricinde Bitcoin'de arkadaşlar 4 saatlikte sat sinyalleri onaylanmak üzere, yani 4 saatliğe geçelim. Burada arkadaşlar EMA Ribbon'ın altına doğru attığını görüyoruz. Dün de aslında size şundan bahsetmiştim. Ribbon'ların son bandından hep bir destek alıp buradan yukarıya doğru atak yapıyordu ve burada yine tutunmaya çalıştı. Fakat kırılımla birlikte daha sert düşüşün meydana geldiğini görüyorsunuz. Aşağıda baktığımız zaman ise MA200'ler 33.600 seviyesinde devam ediyor. Onun haricinde arkadaşlar burada bizim trend hakkında daha net fikir sahibi olabilmemizi sağlayan bir diğer unsur vardı. O da Total Market Cap'ti. Total Market Cap ne durumda? Hemen bunu da bir haftalığa geçiş yaptıralım. Burada 1.485 trilyonun önemli olduğundan bahsetmiştim. Yani bu tampon bölgenin kazanılması Bitcoin'de ve toplam kripto piyasasında aslında boğa piyasasını başlatabileceğinden bahsetmiştim. Fakat buradan bir red durumu oluştu. Hatta Kindicator'ın da yine üst bandı ve mor bandından aşağı doğru yöneldiğini görüyoruz. Yani burada 1.485 trilyon kırılırsa kripto para piyasası adına kırılımlar onaylanacaktır. Bunu size şöyle anlatabilirim arkadaşlar. Örnek vermek gerekirse Ethereum'a bakabiliriz burada. Ethereum ne yapmış? Bakın Ethereum direkt gitmiş mor bandı vurmuş. Oradan red yediğini görüyoruz. 1900'lü dolarlara doğru tekrardan geldiğini görüyoruz. Yani burada da yine mor bandın kırılım seviyesi 2200 dolarları bizlere gösteriyor. Örnek vermek gerekirse Solana'ya baktığımız zaman Solana yine gitti burada iki defa iğnesini attı.
Yani market adına arkadaşlar kırılım adına önemli seviyelerdeyiz. Fakat önemli dirençlerdeyiz de. Bu total kırılımı aslında marketin tamamen döndüğüne dair bir sinyal olabilir. Çünkü total kırıldığı anda hem Ethereum kıracaktır, hem Solana kıracaktır, hem Bitcoin daha rahat bir alana geçecektir. Bu yüzden 1.485 trilyonu takip etmeye devam ediyoruz. Buranın kırılımı dediğim gibi yukarıya doğru daha sert hareketleri başlatır. Şu anda destek olarak 34.400 doları takip etmeye devam ediyoruz. SMA Ribbon'lar açısından da Bitcoin'in önemli desteği orası. Onun haricinde arkadaşlar burada baktığımız zaman uyumsuzlukların devam ettiğini söylemek istiyorum. Yani momentum uyumsuzluğu henüz onaylanmamıştı. Bunu Twitter üzerinden paylaşmıştım. Fakat dün onaylandığından bahsettim ve dünün akabinde de 37 binlerden 35 binlere doğru düşüş meydana geldi. Burada görüyorsunuz ki arkadaşlar 1-2 uyumsuzluk oluştuğunu görebiliyorsunuz. Burada mesela üçlü uyumsuzluk oluştu ve üçlü uyumsuzluk burada yaklaşık olaraktan bizlere %20'lik bir düşüş meydana getirdi. Mesela burada yine baktığımız zaman düşüşün şuradan itibaren aldığımızda %19, %20'ye yakın bir düşüş olduğunu görüyoruz. Yine burada arkadaşlar baktığımız zaman yaklaşık olarak %22'lik bir düşüş olduğunu görüyoruz. Peki buradaki uyumsuzluğun hedefi de yine %20 şeklinde olursa hedef seviyelerin aslında 30.000 dolarlar olduğunu söyleyebiliriz. Yani yaklaşık olarak %20'lik bir düşüş meydana gelecekse 30.000 dolarları gösteriyor. Peki bunu nasıl anlayacağız? Dediğim gibi 34.400'den. O bölgenin altındaki kapanışlar düşüşleri daha da sertleştirecektir. Fakat o bölgede tutunmaya çalışırsak, tutunmayı başarırsak güvenli alanda devam edeceğiz. Açıkçası şu anda Bitcoin'deki öngörülerim bu şekilde. Onun haricinde MACD tarafına baktığımız zaman MACD tarafındaki pozitifliği koruyoruz. Günlük bazda baktığımız zaman günlük bazda negatif sinyallerin arttığını görüyoruz. Yani MACD tarafında da biraz sıkıntılar söz konusu. DXY tarafına baktığımız zaman DXY arkadaşlar dün biliyorsunuz ki ABD'de enflasyon oranı açıklandı ve beklenilenden de düşük geldi. Bunun akabinde DXY tarafında sert bir geri çekilme meydana geldi. Şu anda 104.1 seviyelerinde devam ediyor. Günlükte baktığımız zaman günlükte önemli seviyeleri tekrardan geldiğini görüyoruz. Yani mor banda geldi. Burada yine trend için 103.2 önemli ve bunun üstünde kalması gerekiyor. Eğer ki burayı kırarsa DXY tarafında günlük bazda negatif sinyaller artacaktır. Bakalım burayı da takip ediyorum. Önemli bir evredeyiz. Yani hem DXY hem total piyasası adına, yani dünyada bir değişim evresine giriyorsak, tekrardan dolar değer kaybedip dolara karşı değerlenmeye çalışan ürünler artış gösterecekse o kırılım aşamasında olduğumuzu düşünüyorum. Bakalım burada da bunun önüne geçmeye çalışacaklar mı Jerome Powell? Onun haricinde Bitcoin'de likidasyon durumuna baktığımız zaman arkadaşlar Likidasyonlarda dün yüklü miktarda long likidasyon oldu. Ve sizlere her gün aslında longların ne kadar çok içeride olduğundan bahsediyorum. Longlar içerideler, longlar yüksek miktarda içerideler şeklinde sizlere anlatmaya çalışıyordum. Ve bunun akabinde de longların aslında 291 milyon dolar şeklinde likidasyona uğradığını görebiliyoruz. Ve burada arkadaşlar hala longların üstünlüğü küçük de olsa devam ediyor. Yani şuradaki gibi yüksek bir long görmüyoruz. Ama yine de longlar şu anda shortlara oranla biraz daha fazla içeride. Bu yüzden yine vadeli işlemlerde stoplarımızı ayarlamayı hiçbir zaman unutmuyoruz. Çünkü ani piyasa dalgalanmalarında likidasyona uğrayabilirsiniz. Hemen stop atıp daha rahat işlem alınabilir. Onun haricinde ABD tarafına baktığımız zaman arkadaşlar ABD tarafındaki enflasyon 3.7'den 3.2'ye düştü. Yani beklenti 3.3'tü ve beklentinin de altında bir enflasyon gelmesi DXY tarafını aşağı doğru çekti. ABD borsalarını da yukarıya doğru çekti. Fakat Bitcoin burada uyumsuzluklarıyla birlikte aslında buradaki düşüşü engelleyemedi arkadaşlar. Yani burada teknik temelinde önüne geçti. O uyumsuzluklar güçlü bir şekilde çalışaraktan fiyatı aşağıya doğru gönderdiğini söyleyebiliriz. Tabii ki bunun akabinde içerideki long oranının da yüksek olması bunda etkili olmuş olabilir. Fakat ikisi birlikte aslında orantılı şekilde ilerledi. Peki burada aslında ABD tarafındaki enflasyon 3.2'ye doğru geriledi. Artık bir gevşeme görecek miyiz dersek aslında faiz hakkında arkadaşlar hala net bir gerileme görmüyoruz. ABD tarafındaki faizler %5.5'te devam ediyor ve bu da ABD için aslında çok yüksek bir faiz oranı anlamına geliyor. Neden diyeceksiniz, yani %5.5 bize düşük gibi görünebilir. ABD arkadaşlar yıllarca burada da görebilirsiniz faizi %0.5, %0.05 gibi değerlerde tuttuğu için, yani yaklaşık olarak %1'den bile küçük bir değerde tuttuğu için şu anda insanlara %5.5 çok cazip görünüyor. Yani burada da faizler hakkında bir geri çekilme, faizleri indireceğiz şeklindeki açıklamaları henüz alamıyoruz. Hatta bunun aksine para sıkılaşması metodunda yine para yakımına gidiyorlar. Yani bilançosuna baktığımız zaman 7.8 trilyona kadar gerilettiler. Yani ABD tarafı işler rayına gelse de yani şu anda 3.2'de %2'yi kesin olarak istediklerini söylüyorlar. Ve bunun aslında dönüşünü hala vermediler. Bakalım burada ABD tarafı neyi düşünüyor açıkçası? Kışın daha zorlu geçebileceğini, bunun için yine baskıları arttırabileceklerini de düşünüyor olabilirler. Bakalım burada %2'lik hedefe ulaşabilecekler mi? Ve benim asıl önemsediğim olay da şu olacaktır. Bu adamlar tekrardan para basımına geçecekler mi? Çünkü biz Bitcoin'de aslında büyük rallileri para basımında yaşıyoruz. Yani insanlara para dağıtılıyor, insanlar bu parayı nereye harcayacağını artık bilemiyor ve bunlar kriptoya sokuluyor. Kriptoya sokulduktan sonra da yavaş yavaş önce Bitcoin sonra altcoin'lerde çılgın artışlar görüyoruz. Genelde döngü bu şekilde oluyor.
Bakalım bu döngüyü yine nasıl başlatacaklar? Burada para yakım işleminden ne zaman vazgeçecekler? Bunlar önemli olacaktır. Burayı da birlikte takip edeceğiz. Onun haricinde 1000 Bitcoin'den fazla Bitcoin tutanlar ne yapıyorlar? Yani Bitcoin bir gerileme yaptı. Burada alım yapmışlar mı diye baktığımız zaman şu tepede biliyorsunuz satıma doğru gitmişlerdi ve şu anda da hafif hafif yatayda devam ettiriyorlar. Herhangi bir net alımın olmadığını söyleyebiliriz. Fear and Greed Index'e baktığımız zaman ise şu anda 60 seviyesinde ve açgözlülük seviyesinde devam ediyoruz. Videomuz bu kadar da sizleri seviyorum. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.